İlk bebeğini 2019 yılında kucağına alan sanatçı Bengü'nün 1 Kasım 2021 Pazartesi günü ikinci doğumunu gerçekleştiren kadın sağlığı ve doğum hastalıkları uzmanı Habibe Seyisoğlu, şu bilgileri verdi: Bugün saat 7.52'de Selim bebek dünyaya geldi. Bengü Hanım'ın ve bebeğinin sağlığı gayet iyi. Kilosu 3760 gram, boyu 53 cm doğan Selim bebek, anne sütüyle de tanıştı. Kendisine, bebeğine ve ailesine sağlıklı bir yaşam diliyoruz, dedi. Bengü'den evlilik yıl dönümüne özel paylaşım. Bengü, ikinci ile sahalara veda ediyorum. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece geceye link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adblock test.